Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar bu bir kolektif açılımı. Güzel bir hafta sonu olsun. Ee, herkes yüreğindekine odaklansın diyorum. Uyan sizindir, uyumayan evrenin diyorum arkadaşlar. Ve neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi sizlere gösteriyor olacağım. Uyan sizin, uyumayan evrenindir diyorum ve bakalım neler söylüyor bize fincanımız. Şöyle hep birlikte dinleyelim. Bir insanla karşılıklısınız fakat etrafınızdaki insanların sizi izlediği ve buradan sanki bir sonuç ne çıkacak acaba dediği bir sürecinizin olduğunu söylüyor. Gözünüz var, belden altınız yok. Yani aslında sanki böyle bele kadar dolu bir leğende sanki debeleniyorum diyorsunuz. Belden altım yok ama o kadar çok çaba var ama sonuç yok dediğiniz bir durum. A ve C harfleri görmekteyim arkadaşlar. İki kişi karşılıklı konuşmakta. Bu konuşmalarla alakalı şöyle bir gerçek var her şeyden önce. Orada gerçekten mücadele, gerçekten sonuçsuzluk vermiş. Yani bildiğin diyor ki senin hayatında şey yapamıyorsun, kaldıramıyorsun. Kaldıramıyorsun, evet. Bazı şeyleri karınca gibi çıkmışsınız. Yani aslında karınca burada çok çalışıyorsun ve e, çok fazla emek verdiğin, çok çalışarak emek ver diyor, emek veriyorsun. Hani bazen e, fazla emek aslında. Yani gereğinden fazla emek aslında bunun adı ya. Bakalım neler söyler. Şimdi T harfindeki bir insanla bir mücadele haliniz var. Kısım kısım aşıyorsunuz. Kısım kısım çözeceksiniz. Bilinmezlikleriniz birden fazla konuyla alakalı. Bu da e, dört tane kafamda işte iş var, güç var, çocuk var, ev var, o var, bu var, aile meselesi var, terfi var, oradan borç var, şuradan alacak var. Kendinizce ne ise bunlar dört taneler. İlk dörtlü en azından şu anki mücadelenizde sapan gibi olmuşsunuz zaten. E, yani arada kaldığınız dönemlerde bir de birisinin ağzı açık, avazı çıktığı kadar bağırma ifadesi görüyorum. Birini azarlamışsınız, biri size bağırmış. Aslında burada e, şey halini görebiliyoruz.
Ee, bir mücadele ve bağırma hali e, durumu söz konusu. Bilinmezlikleriniz çokmuş. A ve T harfleri baskın. E, aileden baktığım zaman iki tane konuyla alakalı uç vermiş konuyu çözmeye çalışıyorsunuz. Özellikle şuradaki işte hani sonuçsuz kalan bir konu vardı. Karanlık konuşmalar, yani sonuca erdiremediğiniz konuşmalarda. Burada baktığım zaman birisinden ters ama on üç. M, E harfleri var. M, M ve E var arkadaşlar burada. Testi. Testi taşıyorsunuz. Bir insan ortanızda kalmış. Testi durumu var burada. Şimdi şöyle bir durum var. Her şeyden önce gerçek manada iki tarafında e, sonuçsuz kalacağı ama bunun için iki tarafında tırnağını, etini, dişini takmış böyle işte hani can havliyle mücadele hali şeklinde görünüyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim açıkçası. Şimdi Boğa burcu, boğa gibi inatçı, hatta daha ötesi matador gibi şapka takmış, bir inat ettiği konuyla alakalı müthiş derecede mücadele eden birisinden bahsediyor burada arkadaşlar. Şimdi sizin ayağa kalkmanız konusunda ciddi anlamda mücadele verecek birisi. Yani gerçek manada bir kişiden çok destek göreceksiniz bu süreçte. Boş konuşmalar var. Bu son on gündür duyduğunuz hiçbir şeye itimat etmeyiniz. Hepsi canınızı sıkmak için konuşulmuş. Matador orada görünmesi inat ettiğiniz bir konuyu ciddi anlamda doğru yöneteceğiniz anlamına gelir. bir, iki, üç, dört kişiye karşı tek sizsiniz. Bir konuda müthiş inat ettiğinizi ve bununla alakalı olarak da gerçek anlamda bir şey hali olduğunu söylüyor burası bana. Geçmişle gelecek arasında köprüde gibisiniz. Boş lafları duymayınız. Bu hafta duyduğunuz her bir laf boş gibi çıkmış zaten. Yine bir boşlukla mücadele edeceğiniz, aranızda mesafe olan birisi var. Uzak yolculuktan gelecek haber ya da işte bir yere gitmek niyetinizin aslında bakıldığında e, onun da e, netlik kazanacağı bir on gün içerisindesiniz arkadaşlar.
Biri size bağlı ama arkanızda, yani daha doğrusu ya sizin ya da bağlı olan kişinin arkasında gerçekten geçmişten taşıdığı çözemedikleri var her şeyden önce arkadaşlar. Çözemedikleri var yani. Çok güzel bir şey yeşeriyor orada. Güzel bir fidan. Çok güzel emek vermişsiniz. Sevdiğiniz bir konuda verdiğiniz bu matador, belki de inat ettiğiniz konuyla bağlantılı. Sevdiğiniz işi hallediyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi desteklediğiniz kişinin arkasında gerçek anlamda sorunları olan biri var. En yakında dostunuzun başı derttedir. Yoksa eşiniz sizden bir yardım bekliyordur gibi ama birbirine sarılmış adeta hasretten, özlemden ya da işte seni buldum ya daha ne isteyeyim diyen bir çift durumu var. Ben burada sevgililik olarak net değerlendiriyorum. Yani hayatınıza biri girebilir anlamında görünüyor burası. Haricinde bir insan almışsın da zıplatıyor gibisin, havalara hoplatıyor gibisin. Yani aslında verdiğin emeklerin karşılığını özellikle Ekim'in ilk haftası beşi gibi sanki e, alış alacaksın, dönüş alacaksın, cevap alacaksın diyor. Yani buradan anlıyoruz ki sen bir şey kutlayacaksın aslında burada. Dinlenme zamanıdır. Çok net ailene vereceğim müjdelerim var. Ekim ayını çok seveceksiniz. Son müjdeler bugün son on gündür konuşulanları çok ciddi anlamda kafaya takmayınız. E, keza ciddi kutlamalar yapacağınız bir Ekim ilk haftası verdi. Yani Eylül'ün yirmisinden sonra hayatınıza biri giriyor. Müthiş destekler alıyorsunuz. Haricinde burada e, gerçek anlamda e, iki kişinin çok net güzelliklerle mücadele hali çıkmış. Şimdi şunu söyleyeyim size. Sizin hayatınızda e, Ekim'in o ilk kutlama yaptığınız, hani işte zıplatıyorsunuz dedim ya, bir çocuk atlatıyorsunuz sanki. İşte müjdeler olsun dediğiniz bir şey bu arkadaşlar. Nitekim bu müjdeler de e, çok da şey yapmıyor, cevapsız kalmıyor. Etrafınızdaki insanlar bununla alakalı çok net sevinç durumdalar. Haricinde e, şey diyebilirim burada. Ekim'in yirmisinde falan böyle insanların çok şaşkınca size baktığını, çok net şaşar, şaşırırcasına e, sizinle ilgili e, tebrik de edecekler bu arada. Takdir toplayacaksınız. Yani iş hayatınızsa bu sizin, net takdir toplayacaksınız arkadaşlar. Evet, bayağı takdir topluyorsunuz. Şimdi takdir topladığınız kişilerden iki tanesi birbirlerine çok bağlı olarak çıkmış. Yani birbirlerini etkiledikleri aşikar.
Şimdi bunun haricinde arkadaşlar arkalarında da sinsi biri var. Şimdi bu sinsiliği ben şöyle değerlendiriyorum. Sizin hayatınızda sizin adınıza sevinen bazı insanlar var ama sanki bir şey başaracaksınız ya, siz Ekim ayında bir kutlama haliniz var ya, işte takdir topladığınız kişiler de var. E bunlardan bir tanesi sanki siz o takdiri toplarsınız ama alttan bazı öğreneceğiniz şeyler canınızı yakabilir. Yani müthiş derecede şey hali var çünkü orada. Ee, yok yani bariz derecede topluyor. Arkadan yüz toplayan biri var. Yani siz sinsi bir insan da öğreneceksiniz. Bu parasal bir konu olduğunu görmekteyim. E, parayla alakalı arkanızda sinsi bir insan taşıyorsunuz. Ve hatta herkesin sizin adınıza sevindiğinizi göreceksiniz. Sonra o arkadan böyle ya bu benim için bunu mu düşünüyormuş diye sizi şaşırtacak iş arkadaşlarınızdan olabilirler. Ya da bu ailesel konuysa arkadaşlar şey diye düşünebilirsiniz. E, düşünün ki hiç ummazdım. Sen de mi Brutus dediğiniz bir insan tarafından şaşkınlık. Evet bak tamamen iş hayatına verdi. O yüzden büyük ihtimal iş hayatınızdaki kişilerle alakalı bazı gerçeklerle yüzleşme durumunuz olacak. Örneğin şuradaki kalabalığa baktığımızda ne görüyorum orada? E, kafa kafaya vermişsiniz, biriyle konuşuyorsunuz. Beş gibi ama korsan ayağı gibi, korsan kancası gibi çıkmış. Yani sizi kafasına takmış bir insandan bahsediyoruz. Aslında iş başardığınızda insanlardan takdir toplayacağınızı fakat hemen sonrasında çok da iyi niyetli olmayarak bir insanın yorum yaptığını, yani aslında bakıldığında e, oradaki insanlardan bir tanesini açık göz ol diyor. Seviniyor gibi yapacak ama sağ gösterip sol vuracak. Sağ gösterip sol vuracak birisi var arkadaşlar orada. Çok da inatçısınız. A harfi gördüm orada açıkçası. Sanki siz böyle Eylül-Ekim aylarında iş, kariyer evinizle alakalı yapılacaklar var. İyi şeyler yapmak adına adımlar atıyorsunuz. Yeni şeyler yapmak adına adımlar atıyorsunuz. Ama gel gör ki e, burada şey diyor yani sen diyor e, o korsanla yüzleşeceksin aslında. Çok da iyi niyetli olmadığına yüzleşirsin. Onun dışında hane içi o kadar temiz ve aydınlıkta çıkmış ki. Onun dışında bir göz görüyorum. Şurada arkadaşlar görüyorsunuzdur. Bir insan yüzü seyrediyor burada. Açık göz bir insan hayatınızda net bir şekilde sizin mücadele edişinizi, emek verdiğiniz, hakkınızla aldığınız e, konularla alakalı kem gözlü bir erkek olduğunu gördüm. Aşk hayatına baktığım zaman sanki böyle belirli uzaklıktasınız, güzel bir mesafedesiniz. Yeni bir başlangıçmış gibi, yeni bir kıvılcımmış gibi güzel başlangıçlar vermiş. Milletin de konuştuğunu görüyoruz. Bu durumda evlilik hayatınızda sıkıntılı dönemler atlatmışsınızdır. Belki de boşanmanın evresine geldiniz ama hayatınızda yepyeni bir sürece başlıyorsunuz. Ufak ufak konuşmalar, ufak ufak zıtlaşmalar şeklinde vermiş. Ama bunun dışında sizin hayatınızın önünde devam edecek bir ilişkiniz olduğunu söylüyor. Diyeceksiniz ki yaşım benim şu.
Ay ben nasıl, ne yapayım? Bu belki senin torunun, belki evladınındır, bilmiyorum. Ama aşk hayatı, aşk hayatı konuşulacak, konuşulur seviyelerde arkadaşlar e, durumlar söz konusu, onu söyleyebilirim size. Falın genel anlamdaki enerjisi şu. Sen özellikle Kasım Aralık aylarından sonra edindiğin, didindiğin, çalıştığın, emek verdiğin bu konularla bağlantılı aslında hem zirve, hem önü açıklığı, hem dileklerin gerçekleşmesi, hedeflerine ulaşmak gibi pozitif bir enerji vermekte. O yüzden arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. E, bu arada bugünlük benden bu kadar. Şimdi son bir tarot e, e, sorusunu, yani siz soru sorun içinizden kendinize ve şimdi tarotun cevabını e, dinleyelim. Bu dileğinize, bugünkü e, falı dinleme niyetinize dair kendinize soru sorabilirsiniz. E, enerjisini sevdiğim, sonu açık olan fallarda ki zaten aslında kapalı olsa da ben burada tekrar bir şunu yapıyorum. Sevenleriniz de çok bana bu anlamda mesaj geliyor. Azize kartı koruyucu kartlardan biridir. Dengeyi de ifade eder. Gökten e, alınan gücü e, işte hani gerçek doğru kullanmak, nefsi hatta müdafaa etmek, siyahla beyazı dengelemek gibi düşünebilirsiniz. Aslında bir şeyler sizin için hayırlı olacak. Olmuyorsa da hayırlı olduğu için olmuyordur. Dolayısıyla sen burada dua ettin, dilek dilediğin bu dileğinle alakalı hayırlı zamanda gerçekleşecek olarak cevabı verdi. Tabağınız zaten özellikle iki üç hatta ay sonrasında çok daha rahat rutine döndürdüğünüz bir sürecinizin olacağından bahsetmekte arkadaşlar. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle e, inanın bana müthiş enerji alıyorum sizlerden. İyi ki sizler de varsınız. Yorum yapan bazen hatta çok net sabit e, kişilerim var burada, böyle isim isim saysam böyle bazen şey diyorum zaten e, hani yoklama alsam aman geç yazdı, hayırdır başına bir şey gelmedi inşallah diye inanın. Böyle e, merak ettiğim kişileriniz bile var aranızda. Her şekilde dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel gerçekler olsun hayatınızda, güzel gelişmeler olsun hayatınızda, güzel mücadeleler olsun hayatınızda. Bugün kime kızgınsınız bilmiyorum. Biri yüzünden başınıza ne geldi bilmiyorum. Ama beddua etmenin doğru olmadığını inanan biri olarak sizlere tavsiyem bu. İlk kez katılacak arkadaşlarımız ne diyor bu kadın diyordur. Arkadaşlar size birkaç sadece tavsiyede bulunacağım. Çünkü hepimizin dertleri, sınavları birbirinden bambaşka. Kimseninki kimseninkiyle uymuyor arkadaşlar. Bu e, kesinlikle hep böyle olmuştur zaten. Ama şunu söyleyebilirim sizlere. İlahi adalet evrende tecelli ediyor. Sen bir insanın beddua etmene gerek yok sana bunları yaptığı için. Sadece bekle ve gör. Geçici zafer kazanmıştır. Ben, sen onu mutlu görüyorsundur ama karşılığını yaşayacak o insan onun. Sen hiç meraklanma.
Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. İlahi adalet evrende e, ve de arkadaşlar e, kesinlikle ve kesinlikle şöyle bir gerçek var. E, bugün kapanmış kapı dersin, çok üzülürsün ama yarın belki de kapandığı için şükredersin. Yani şer sandığın şey aslında sana yarın hayır olarak dönecektir. O yüzden sabır, o yüzden ilahi adalet teslim edin. Yaşattıkları neler ise her kişiyi e, ve ilahi adalete güvenin arkadaşlar. E, bugün de hayır e, gelmiyor diye hayıflandığınızın yarın iyi ki hayır gelmemiş, bugünkü daha doğru oldu diyecek şeyler olabileceğini de unutmayın. Yeter ki sağlığınız yerinde olsun. En başı sağlık keza. Yoksa bugün hiçbir anlamı kalmayacak. E, bugün sağlığımızla ilgili sınanıyor olsak şu dertlerimizin. Başta sağlık çok şükür. Herkese şifa diliyorum. Bütün hastalarımıza, sevdiklerimizin şifa bekleyen bütün herkese başta sağlıklarına şifalar lütfen. Rabbim hani sağlığımızla e, sınamasın bizleri hep. Öyledir duam. O yüzden arkadaşlar e, lütfen sabır geçecek. İnanın nasıl dünküleri açtınız bunlar da geçecek olduğunu unutmayınız. Şimdi ben görebildiğimi aktardım. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir hafta sonu, güzel bir son hafta sonu okulcuları olanlar için ne demek, neyi anlam ifade ediyor? Bütün okulcular biliyorlar. Bütün öğrencilerimize de başarı dolu bir yıl diliyorum hepsine. Torununuz, çocuğunuz, evladınız bilemem ama belki de ta kendiniz üniversiteye gidecek gençlerimiz de vardır. Herkesin yolu açık olsun bu anlamda. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıklı kalın diyorum ve hepiniz hoşça kalın.